Herkese merhabalar sevgili dostlar. altı Ağustos Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, Kocaeli'de bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Ee, bu arada Ankara'da da on koşulu bir program olduğunu belirtmek istiyorum. Orada da iki adet altılı söz konusu. iki adet altılı da orada var. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Kocaeli'deki e, tahminlere geçeceğim ama öncesinde kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim. Videoyu beğenmenin yanındaki beğeni butonunun yanındaki teşekkürler butonundan destek olalım diyorum. Başlıyorum Kocaeli tahminlerimize. İlk yarış beşi çeyrek geçe, şart bir dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede kum piste çıkacaklar. İlk startlarında bol şanslar diliyoruz bütün safkanlara. Ayakları düz bassın diyelim. sekiz safkanlı bir yarış olacak. İdmanları bir gösterelim size. İdmanlarda dikkatimizi çeken isimler şu şekilde. iki numara Bodgel, üç numara Freedom Flower ve dört numara Gatsi arkadaşlar bilhassa dikkatimizi çeken isimler oldu diyebilirim. Bunun dışında Queen, Nin, Queen Nijinga'nın da yine ihtimal dahilinde olabileceğini söyleyebiliriz idman açısından. Oyun tahmini bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar sizlere burada iki numara Bodgel Selim Kaya ile Freedom Flower Mehmet Kaya ile birlikte bir kere öncelikli olmakla birlikte Cemal Tunders'teki dört numara Gatsi'yi de dahil ederek üç safkanlı bir oyun öneriyoruz. iki üç dört burada yeterli olması beklediğimiz tahmindir sizler için. İkinci koşuya gelelim. Saat altıya çeyrek kala satış bir yarış. Arkadaşlar bu satışlarda bir iki üç dört sadece miktarla ilgilidir. Atların handikapıyla veya şartıyla bir ilgisi bulunmuyor bilginize. dört yukarı Arapları bin sekiz yüz metrede kum pistte seyredeceğiz. Bu koşu için sekiz safkan start almakta. Yarış içerisindeki favori olarak göstereceğimiz safkan burada genel kalitesi itibariyle bir numara Sarıyerli olacak. Son dönemde biraz formsuz ama zaten formsuz olmasaydı satış koşusunda da koşmazdı. Hani böyle bir mantıkta yürütebiliriz bu e, hususta. E, bir numarayı tercihlerime ilk olarak aldım. Daha sonrasında burada e, bir diğer e, önereceğim safkan üç numara Vital olacak. Tabii Vital'in son yarış performansı kötü olmasına karşın daha evvelki iki yarışını kazanmış olması önemli bir durum. Burada gelme ihtimali var olarak değerlendirebiliyoruz. Bir de benim dikkatimi çeken bir husus var burada. Mehmet Kaya'nın bindiği Esti geçti. Yani Mehmet Kaya bu ata neden biniyor diye bir soru işareti oluşuyor tabii ki kafamda. Hani bu atı da bir denemekte fayda görüyorum. E, dokuz yaşında olmasıyla birlikte bu handikap puanı çok aldatıcı, otuz sekiz handikapı. Son dönemde evet formsuz ama belki burada bir çıkış yakalayacak. Belki bilmediğimiz bir detay var. Hani onları burada bilmediğimiz için işte bahsettiğimiz üzere Mehmet Kaya'nın burada ata biniyor olması yazmamıza sebep oldu. Genelde Hani jokeylerden ötürü at yazmayız ama bu tarz durumlarda es geçmemek lazım. E, çünkü bilmediğimiz bazı detaylar olabilir. Bu e, konuları es geçmemek için atı da yazmak durumunda kalıyoruz. Arkadaşlar bir üç altı şeklinde üç safkanlı bir oyun tavsiye ediyorum sizlere ikinci koşuda. Geldim üçüncü koşuya, saat altı buçukta yedi safkan start almakta. Handikap on beş, dişilere mahsus üç yukarı İngilizler. iki bin metrede kum piste çıkacaklar. yedi safkanın iştirak edeceği bu yarışta tercihimiz şu şekildedir. bir numara Enes Bozdağ ile idaresindeki Disturbia favoridir. Daha sonra iki numara Stasera diyeceğim Adem Aslan'la birlikte. üç numara Kürşat Yılmaz'la Timeless'ı önereceğim. Geniş kuponcular Gökhan Bektaş'la altı numara Soli'yi de yazabilirsiniz. bir iki üç yeterli olur. altı numarada geniş kupon için ilave seçeneği olur. Bu koşuda fazla bir e, detay bulunmuyor. Hani bir, bir tek belki kafanıza takılabilecek bir şey vardır, onu belirteyim. Mali Girl'ün iki on ikilik derecesi. Hani e, at bu mesafede etkili vesaire hususu. Ama şu önemli bir durum arkadaşlar. E, iki on iki dereceden ziyade burada şunu irdelememiz lazım. iki bin metre kum pist yarışındaki derece o kadar da fazla etkili olmayabiliyor. Yani bu yarış bin dört yüz olsaydı, bin iki yüz olsaydı o zaman evet diyebilirdik ki burada e, derecesi iyi olan at daha yüksek ihtimalli. Ama e, böyle uzun mesafelerde bu o kadar da önem arz etmeyebiliyor arkadaşlar. Hele ki böyle birbirine yakın atların olduğu gruplarda. Yani atın formda olması daha önemli kısaca. Dördüncü koşuya geldik saat yedide on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı sekiz safkan start alacak. Burada Görkem Özçelik idaresinde bir numara Devil Storm bizim favorimizdir. Son dönemdeki üst üste iyi performansı ile birlikte dikkatimizi çeken bir isim. Aynı zamanda bir otuz dört altmış birlik derecesi de en hızlı derece rakiplerine kıyasla elinde bulunduruyor safkan. Peşi sıra iki numara Tolga Yıldız'la Grande Opus ve üç numara Winner Devil Mahsut Turan'la birlikte önereceğiz sizler için. Burada üç safkanlı bir oyun geliştirdik. Daha fazla at yazmak isteyenleri bu koşuya özel olarak serbest bırakıyorum. Yani burada ekstra bir tercih biz size önermiyoruz. İstiyorsanız yazabilirsiniz, yoksa bir iki üç şeklinde bırakabilirsiniz. Beşinci koşuya geldim. Kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz on adet safkan bulunuyor. Bu on at içerisinde favori olarak sizlere göstereceğimiz safkan. Ee, yani tabii ne kadar favori olduğu ayrı bir konu ama e, bir adım önde görüyoruz diyelim. Run for Happiness altı numara Kadir Tokaçoğlu ile birlikte bizim için favoridir. Sonra Ercan Çankaya ile iki numara Bold Streak'i tavsiye edeceğiz. Peşi sıra Tolga Yıldız idaresindeki dokuz numara El Patron'u yazıp bir numara Kuampo ile oyununuzu sağlam bir hale getirebilirsiniz. Guliyev'i tercih etmedim.
Ee, bunun dışında tabii diğer isimlerden de işte tercih etmediğimiz Kral Dayı vesaire burada safkanlar bulunuyor ama yapacak bir şey yok. O kadar fazla da at yazamazdık. E, o yüzden buradaki oyunumuzu yaparken e, biz altı numara, iki numara, e, işte dokuz numara ve bir numara şeklinde bir dört safkanlı oyuna gittik. altıncı koşuya geldim. Şart beş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada on safkan start almakta. Arkadaşlar ben burada e, favori gördüğüm safkanı tek bırakacağım. O da Mehmet Kaya idaresindeki dokuz numara Alaaddin isimli safkandır. E, peki neden bu at tektir? Onu izah edeyim. E, şimdi bu at sadece dört yarış koştu. üçü kum pist, bir galibiyet, bir ikincilik, bir beşincilik var. sekiz gün evvel beşinci kaldı. Evet diyebilirsiniz ki sekiz gün evvel beşinci kaldı, kazanmadı. İşte diyebilirsiniz burada mesela Sami Ağa iki yarıştır galibiyetle geliyor vesaire. E, ama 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 dikkat diyorum. Hatta belki Selim Kaya'nın bindiği atı da mesela söyleyebilirsiniz. Ama neden dokuz numara tek? Derecesi bir otuz sekiz seksen dokuz. Şu anda bu atlar içerisinde en hızlı dereceyi gören safkan arkadaşlar. Ki bundan daha iyisini de yaparlar. bin dört yüz metrede daha iyisini de yapacaklardır diye düşünüyorum. dokuz numara burada benim için arkadaşlar tektir. Geçeceğini zannetmiyorum bu yarışta. Kazanmasını bekliyorum. Ha birazcık da tabii ki beklentiden ötürü bir bırakılan tek bu. Onu da söyleyeyim. Hani böyle yüzde yüz gelecek tek olacak, işte çok önemli şeyler biliyorum vesaire deyip sizi yanıltmıyorum arkadaşlar. Sadece bu atı tuttuğum için tek olarak bıraktığımı belirtiyorum. Hani attan beklentim benim var. Öyle bir şeyler biliyoruz vesaire tarzında değil. Attan beklentim var, o yüzden tek olarak veriyorum. Hani o bilgiyi de paylaşayım. yedinci koşu saat sekiz buçukta handikap on beş, dört yaşlı Araplar iki bin metre kum pist yarışı. Burada bir numara Rigel Mahmut Bağ ile birlikte favoridir ve ikinci altılı için alternatif tek olabilir. Tek olarak bırakmayan arkadaşlarımız iki numara Gürsel Han'ı e, yazabilirsiniz. E, bu şekilde iki atlı bir oyun yapabilirsiniz ya da bir numara Rigel'i tek bırakıp oyununuzu yaparsınız. Yani burada ya tek atıyoruz ya iki tane at yazıyoruz. E, sıralı ikili bir arkası iki veya ikili bir iki şeklinde oynayabilirsiniz. sekizinci koşu saat dokuzda şart bir dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı, sekiz safkanın start alacağı bir yarış. Yine bir idmanları size gösterelim. İdmanlarda dikkatimizi çeken arkadaşlar böyle net bir safkan bulunmuyor. Hani belki birazcık elli yirmi beş görmesiyle birlikte Skateboard altı numara, bir de çok uzun bir idman yapmasıyla birlikte Tenacious Winner yedi numara söyleyebiliriz ama onun dışında hani böyle derece itibariyle çok böyle uçan kaçan bir at var gibi değil. O yüzden biz burada altı ve yedi numaralı safkanlarla bir başlıyoruz. Ee, Eray Çizik'le izleyeceğiz Skateboard'u. Tenacious Winner'ı da yine Ali Yıldız dersi izleyeceğiz. Bu iki atla başlıyorum arkadaşlar. Sonra da burada beklentim olan e, bir safkanı da ilave ettireceğim size. O da e, bu yarış için e, The Recital sekiz numara Gökhan Bektaş dersindeki safkan. Onu da burada önereceğim. Yani altı yedi sekiz şeklinde bir e, oyuna burada gidiyorum.
Dokuzuncu ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart dört dişi dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı Yek Gülüm ve Lucien Ekürü on safkanın start alacağı bir yarış burası. Evet arkadaşlar, buradaki favorimiz bizim Mehmet Kaya İdaresi'ndeki Yek Gülüm altı numaradır. beş sıra yedi numara İpar'a önereceğim. Fırat Arslan İdaresi'ndeki safkan yirmi bir gün evvel ikinci oldu. Bu mesafede de çok etkili yine. O yüzden kesinlikle oyunlarımızda yer veriyoruz. E, geriye kalan safkanlardan da bir tek burada hani değerlendirme alacağımız e, iki tane daha safkan bulunuyor. Onlar da kimlerdir? Böyle açıkçası biraz cazip olmasıyla birlikte diye düşünüyorum. Yüce Kız üç numara. E, baktığımızda son yarış otuz dört gün evvel e, tekrar gelecek kuma çıkacak. Turbo Bilgin temsilcisi etkili koşabilir. E, ve bir diğeri de uzun arasına rağmen Kuşadası Güzeli bir numaradır. O da e, kalitesiyle birlikte burada iş çözebilir. altı yedi üç bir şeklinde dört safkanlı bir oyun e, burada öneriyoruz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Ankara tahminlerini seyredelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.